Habertürk açısından zor günler geçiriyoruz. Çünkü iki co-hostumuz diyelim, iki program arkadaşımız Habertürk'te disiplin falan bırakmadılar. Celal Şengör az önce spikerimizi güldürmek için maymun taklidi yapıyordu. <laughs> Haber sunarken gülsün diye. Neyse Allah tarafından spikerlerimiz yeterince profesyoneller de <laughs> ona kulak asmıyorlar. İlber Hoca ise bu durumu esefle, kınar gözlerle bakıyordu.
Laijasta laita.
Sayın Ortaylı, Sayın Şengör ve bendeniz bu akşam beraber olacağız. İlber Hocam hoş geldiniz. Sayın Ortaylı hoş geldiniz. <laughs> Dikkatini çekmiştir.
Kuja voivotti.
İlber Bey bugün son derece şıklar.
He. Tam
Program boyunca almış olduğu iltifatlar ve çeşitli hanımlardan gelen teklifler üzerine artık programa özel modacısıyla hazırlanmaya başladı. Ve bugün de böyle bir kreasyonla burada. Hocam maşallah.
Eikä tätä poiko.
Onlarla birlikte bir araştırma başlatmaya karar verdik orada. Hatta Kanadalı bir kızcağız vardı. Şimdi Fatih dikkat et. Şurası Hindistan.
Tabii niye Kanadalı kızcağızdan bahsediyorsun durduk yerde yani? Aranıyorsun sen.
Çünkü jeologtu. Aa, sen benim o el arama açmaya çalışıyorsun ya.
Hayır ben...
Yalla dili.
Ne kadar bekle.
Ya maşallah ya otur oturmaz.
Ya abi aman al be aman yani.
<laughs>
İster misin?
Yediklerimizde gözü var ya.
Gözüm yok. Niye gözüm olsun ha?
Parri pirampu.
Şeyin, Kolomb'un akrabası bir kadın deyince İlber böyle yaşlı, tombik falan bir kadın düşünüyorum ben.
Karşıya bir fıstık çıktı.
Ya Fatih.
Fazla ıslık çalma, eve gideceğiz sopa.
<laughs> Ama şahane bir kız çıktı.
Sopa yani.
Şahane bir kız çıktı. Şimdi işte merhaba merhaba dedik falan. Ondan sonra kızın soyadı Colomb de Carvajal.
Ha.
Ha, dedim ya siz evlenmediniz mi kardeşim? Niye soyadınız hala Colomb? Dedi ki benim dedi iki seçenek vardı önümde dedi. Ya dedi Veracruz kontesi olacaktım. Veyahut dedi Colomb soyadını taşımaya devam edecektim.
Meçe.
Ben dedi Colomb soyadını tercih ettim dedi. İlber sarılıp öpecektim kızı.
Ha demek ki evet.
Sen sana da bahane gerekiyordu.
<laughs> Ama Fatih abi <laughs> ama şahane güzel bir kızdı.
Kız tersini yapsa sen yine öpecektin kızı sarılıp. Bir dakika ben şuradan şu tatlıları alacağım.
Kim yiyor bunu?
Sen yiyorsun, onun için aldım bak.
Sen yiyorsun.
Senin yanından uzaklaştırıyor.
O da sana diyor, kendi de yiyor. Sonra o ya bana kızıyor.
Ben tuzlu yedim sadece.
Benimkini de vereyim. Al İlber, İlber ver de rahat etsin içi ver.
Aa bir tane daha alayım onları ben.
Ver rahat etsin içi.
Böyle böyle bir şey olmaz.
<laughs> Atilla'ya gitti gider.
Bunlar olmaz.
Bak arada çaldı bir tane ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Bu gördüğünüz ilk İspanya'da, Madrid.
Bu İspanya'da değil mi? Çünkü ben Portekiz'de güzel kadın görmedim.
Hay aha.
Ve ben Portekizlerin niye denizlere açıldığını Portekizce öğrendim.
Bir dakika kardeşim.
O kadınları görünce denize açılmışlardı.
Bir dakika.
Aa, öyle olur mu?
Bir dakika kardeşim. Şor melekler şey var ya, neydi o?
Minyatürdürler.
İç çamaşır Victoria's Secret.
Victoria's Secret.
Hı.
Orada bir Portekizli var. Hepsinin en güzeli.
Yapma ya.
Vallahi billahi.
İlber bu ülkenin incilerinden biridir. Yani İlber'e çok iyi sahip çıkmamız lazım.
Aynen. Ama onun da kendine sahip çıkması lazım.
İlber çok...
Burada 11 tane pastayı yememesi lazım.
Fatih, onu hiç kimse yapamaz. Sen tabii hani vardır ya, kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla, sen bana da bok atıyorsun.
Dedim sana.
Biz yapamayız abi.
Hafiften.
<laughs>
Hafiften. Hafiften. Hafif.